Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ormanda bir gün geçirme challenge yapıyoruz. Yani bir gün dediğim de yani bir saat. Evet, ormana doğru ilerliyoruz. Görüyorsunuz. Ormana doğru ilerliyoruz. Evet, ormana doğru. Bana aranızda bana kalk bir de yürü diyenler olmuş. Gördüğünüz gibi ben sakat değilim, yürüyebiliyorum. Buradan yani kimse yanlış anlamaz. Sakat dediğim yani ayağım falan kırılmadı yani. Evet. Gidiyoruz. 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 Ormana geldik. Evet arkadaşlar. Ormana gelmiş bulunuyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz, şu anda ormana geldik. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olacağı için videoyu 5, 6, 7 dakikalığına falan yapabilirim en kötü. Arkadaşlar ormana geldik, görüyorsunuz. Arkadaşlar bak da köpek sesleri var. Arkadaşlar tam bir ormandayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Birazcık ormanın derinliklerine gidiyoruz. Size birazcık ormanın güzelliklerini de göstereyim. Güzel değil mi arkadaşlar? Ben de ara sıra buraya yürüyüş yapmaya gidiyorum. Güzel böyle bir... Arkadaşlar bu arada ormanlarımıza sahip çıkalım. Ormanlarda cam yanar bir şeyler falan bırakmayalım. Ormanlarımız bizim oksijen kaynağımız. Evet arkadaşlar, gidiyorduk. Bir kişi mi seslendi bize? Kim seslendi bize arkadaşlar öyle? Arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada size ormanı göstereyim bu arada. Hazır gelmişken. Arkadaşlar ben Malkara'da yaşıyorum şu anda. Yani bizim ormanımız, görüyorsunuz. Çok iyi orman. Arkadaşlar ormanımızı gördünüz değil mi? Arkadaşlar ben genelde buraya yaz günleri piknik yapmaya gelirim. Güzel oluyor. Yaz günleri bana. Hem arkadaşlar yürüyüşe falan çıkıyorum. Yani iyi oluyor. Arkadaşlar bir de burada uçurum var. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi uçurumu? Arkadaşlar buradan bir düşersek daha bizi burada kimse bulamaz yani. O yüzden fazla derinlere inmiyorum. Bu kadar falan yeter yani. Güzel görüyorsunuz. Birazcık size daha göstereyim. Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar uçurum? Burada çok derin arkadaşlar. Uçurumlar. Arkadaşlar ben birazcık daha gidiyorum. Birazcık daha yürütmem lazım. Videolar o kadar kısa olmasın diyenler olmuş. Arkadaşlar ben oyun kanalı değilim. Ben futbol kanalıyım. Yani bu videoyu da siz kalk biraz yürü yürü dediğiniz için çekiyorum. Bu kadar da yeter arkadaşlar sanırım. Arkadaşlar ben buraya tek gelmiyorum hiç. Ya annem oluyor yanımda ya babam oluyor. Arkadaşlar köpek sesleri gelmeye başladı. Arkadaşlar ben burada daha bir 5 dakika dururum. Ondan sonra ben kaçar yani. Arkadaşlar yanımda sopam var. Gördüğünüz üzere köpekler falan arkadaşlar geliyor buraya. Onun için yanımda her zaman gelirken ya köpeklere zarar vermekten değil de onlar işte bana geldikleri zaman korkutmak yani sebep. Yoksa arkadaşlar ben de hayvana şiddete karşıyım.
Yürüyoruz. Boş boş yürüyoruz. Arkadaşlar onların deliğini gidiyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar ben daha çok size gösteriyorum. Çünkü ben kendim biliyorum buraları. Görüyorsunuz değil mi? İşte ben fazla inmek istemiyorum. Bir ayağım kayar düşerim. En fazla buraya kadar. Arkadaşlar köpek geldi. Neyse bu saldırgan değilmiş. Yürümeye devam. Arkadaşlar size etrafı göstermeye çalıştım. Gördüğünüz gibi havada böyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ormanımız bu şekilde. Ya doğrusu buna orman denmez ama yani burada daha çok çam ağaçları var. Yani bildiğimiz normal ağaç yok burada. Burasını arkadaşlar ben genelde size daha önce dediğim gibi yaz günleri geliyorum. Daha çok piknik yapmaya o da. Fazla gelmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü burada fazla köpek var. Arkadaşlar ben bu arada fazla kilolu değilim. Bakın. Kamerada şişman gözüküyorum yani. Arkadaşlar köpek yakaladık. Kaçıyor. Kaçıyor arkadaşlar. Gel. Küçük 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 küçük. Gel. Gel. Kaçıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben artık eve gidiyorum. Size de bugünlük videomuzun sonuna geldik. Neyse ben gidene kadar daha açık kalsın kamera. Siz benden uzun uzun video bekliyorsunuz. Ben de sizi fazla kırmamaya çalışıyorum.
Arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomudan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.